Muhammedur Resulullah aleyhissalatü vesselam. Eğer o bizim için hayat ölçüsü ise, hayatın kendisi ise, yani hayatın en net şablonu ise, Sure-i Fetih'te bunu anlıyoruz son ayetlerinde. Onu Cenab-ı Hak bir şablon olarak, usve-i hasene olarak önümüze koyuyor. وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ. Buna iman edenler var ya, gerek onun zamanı saadetinde onunla birlikte olanlar, gerekse ondan sonra imanla, ihlasla, iktida ile, ittiba ile, sevgi ve muhabbetle onunla birlikte olanlar. Eşiddâ'u alel kuffâr. Onlar küfrü bütün şubeleriyle, bütün hileleriyle, bütün desiseleriyle, en ince ayrıntılarıyla küfrü tanırlar. Küfrü bilirler. Küfre ve kafire karşı ciddi tedbirler alırlar. Ciddi yaptırımlar uygularlar. Siyasetse siyaset, şiddetse şiddet. Şidda buyuruyor Cenab-ı Hak. Bir şiddetten bahsediyor. Bir kuvvetten bahsediyor. Bu şiddet ve kuvvet önce ferdin kendisinde, anlayışında olmalı. Yani onur, kişilik, karakter, tanıma, firaset, basiret. Önce bu. Eğer bunlar bizde yoksa zaten hiçbir donanımımız yok demektir. Biz dünyanın en modern, en kuvvetli silahlarına sahip olsak da eğer fertte olması gerekenler bizde yoksa biz daha güreşe girmeden, savaşa girmeden savaşı kaybetmişizdir arkadaşlar. Savaş silahla kazanılmaz. Şiddetten önce bunu anlamalıyız yani. Eşiddâ'u alel kuffar, onlara güçlüdürler, kuvvetlidirler, şiddetlidirler, onurludurlar yani. Nereden geliyor bu onur? İzzet Allah'ın, Resulünün ve müminlerindir buyuruyor Kur'an. Onur imanımızdan geliyor. Onların zilleti inançsızlıklarından geliyor. Savaşı önce bu noktada kazanacağız. Yani onlardan farkımız olacak bizim. Biz onurlu olacağız, erdemli olacağız, iffetli olacağız, akıllı olacağız, edepli olacağız. Niye? Muhammedur Resulullah. Çünkü biz onunla beraberiz. Bizim ölçümüz var. Örneğimiz var bizim. Numunemiz var bizim. Biz kafamıza göre olamayız. Biz birilerinin istediği gibi olamayız. Biz zamanın, çağın, şartların istediği gibi olamayız. Biz ancak Allah'ın istediği gibi olabiliriz.
Anlatabiliyor muyum? Şartlar bunu gerektiriyor efendim. Şartların sahibi kim? Şart dediğin şey ne? Bütün eşya ve hadiseyi kuvveden fiile dönüştüren kim? Yani Cenab-ı Hak senden bir şeyler isterken ve sana senin kaldıramayacağın bir yükü yüklemedik buyururken acaba bu şartları hesap etmedi mi? Bu şartları Mevla göz önünde bulundurmadı mı?